Arkadaşlar merhabalar. Bugün Evrimli Cehennem Ejderi ile güzel bir deste yaptık. Gerçekten küreselde iş yapabilecek bir deste. Evrim olarak da evrimli çarpmaya aldık. Normalde arkadaşlar önceki sezonda evrimli Valkür kullanılıyordu tazı oyuncuları tarafından ama bu sefer biraz deste değişikliğine gittik. Arkadaşlar şimdi baktığımız zaman aslında evrimli çarpma bile tek başına evrimli cehennem ejderini eritebilir. Yani avantaj sağlayabilir bizlere. Bununla beraber evrimli cehennem ejderinin antilerine bakacak olursak küçük birimli kartlar, yani yarasalardır, goblin çetesidir, mızraklı goblindir. Bununla beraber nedir? Şok birliği, alev topuyla alabiliyorsunuz. Elektro büyücü, alev çarpmayla alabiliyorsunuz. Elektro ejder, alev topu evrimli çarpmayla alabiliyorsunuz. Yani şahsen ben tazı destesi oynayacak arkadaşlara evrim olarak evrimli çarpmayı kullanmalarını öneriyorum. Belki bazı arkadaşlar işte cehennem ejderi evrimli Valkür'le bir şeyler yapmayı düşünebilir ama evrimli Valkür'e bakacak olursak zaten evrimli cehennem ejderi metada olacağı için çok rahat bir şekilde eritebilir. Ama korumaları aldık biz. Korumaları o kadar kolay eritemeyecek. Çünkü çoklu bir karta sahip korumalar. Yani çoklu kart daha doğrusu. Bundan dolayı metaya da uyumlu olacak şekilde evrimleri böyle seçtik ve böyle bir deste oluşturduk. Evet, ilk rakibimiz Vortex geldi. Turkish Warrior klanından. Evet, Türk bir arkadaşımız geldi. Mezar taşını atalım. Yine mesela evrimli kafes de kullanılıyordu tazı oyuncuları tarafından. Mezar taşı alındı. Yine cehennem ejderini aslında antilemek amacıyla. Çünkü iskeletlerle uğraşmaktan biraz canı sıkılabilir cehennem ejderinin. Rakibimiz de bu arada tazı mı? Elektrodev de olabilir. Galiba elektrodev bu arada. Bir çarpma atalım mı? Elimiz dönsün. Aslında yok, neyse. Arkadaşlar biz bir tazıya çıkalım. Bu adamda büyük ihtimalle elektrodev var. Ona dikkat etmemiz lazım. Yine bu sezon elektrodevin de fazla kullanılabileceğini düşünüyorum. Yani çünkü cehennem ejderini çok rahat bir şekilde antileyebiliyor. Şimdi şuradan bir mezar taşı atalım ama biraz daha iyi kullanılabilirdi. Sonradan elimize gelmesinin biraz dezavantajı oldu burada. Kasırga kullan. Tamam. Şöyle buradan iskelet ejder atıyorum. Tamam, o vursun artık ama şu anda havadan iyiyiz. Eğer ki yıldırım falan atarsa, hatta şöyle bir atağa çıkalım mı? Balonu da atıyorum. Yıldırım mı atacaksın? Yıldırım gelebilir. Evet, yıldırım geldi. Ama yine de o balon vurur.
Ona güvenerek attım. Bir tane vurur o. Kasırgaya attı. Güzel. En azından orada biraz olsun iksir harcamış oldu. Şimdi daha güzel bir hataya çıkacağız. Aslında Cehennem Ejderi'nin evet sıkıntı yaşayacağı kartlardan birisi dediğimiz gibi. Elektro devcilerde zaten kasırga oluyor, yıldırım oluyor ve Cehennem Ejderi biraz can çekişiyor aslına bakarsanız. Bundan dolayı uzak menzilde kullanıp işte kasırgasını harcatıp sonrasında iskelet ejderle, mezar taşıyla falan eritmeye çalışacağız. Ama yine de mesela bu eşleşmenin ben böyle %100 elektro devde olduğunu düşünmüyorum. Çünkü mezar taşımız var. Hani mezar taşı iş yapabiliyor en azından. Böyle iskelet ejderlerini atalım. Hatta ben burada balonu da atıyorum. Tamam. Kasırgayı oraya kullandıysan o zaman da balonumuz çalışır. Güzel. Cehennem ejderi uzak menzilde, o yaşayacak. Şimdi buradan evet evrimli cehennem ejderini artık kullanıyoruz. Cehennem ejderi şimdi orada şey mi biriktiriyor? Evet, sepetinde arkadaşlar bakın güç biriktiriyor ve çok hızlı bir şekilde orada erittik. Ama orada elektro deve vurduktan sonra evrimli cehennem ejderinin aslında gücünün biraz daha düştüğünü görüyoruz. Şimdi şöyle gel. Arkadaşlar tazıya çıkıyorum. Kasırga da geldi orada. Cehennem ejderini atacağım. Yine elektro dev gelebilir ama ben balonu da atıyorum. Yani zaten burada elektro dev atarsa bayağı ekstra harcamış olur. Tamam. İskelet ejderleri atmıyorum. Balonumuz şu anda kulede. Çok güzel. Evet, yakaladık galiba. Bir vuruş yaparsak zaten maçı kazandık diyebiliriz. İyi oyundu diyelim. Gayet güzeldi. Cehennem ejderinin aslında bu maçtaki en büyük katkılarından birisi, fark ettiyseniz eğer, tekrardan çıkmış anka kuşunu bir saniyede eritti. Orada biraz güç toplamıştı. Ama dediğim gibi hani bu maçta zaten çok bir şey yapmasını beklemiyorduk. Elektrodev bize sıkıntı bir kart çünkü. Ama şöyle de bir durum var. Şimdi mesela evrimli kafesi kullanıyorsunuz. Evrimli kafese yıldırım biraz daha atılabilir. Neden? Çünkü içinden çıkan kabadayı goblin de ölüyor. Hani iş yapabilir ama mezar taşına yıldırım atmak biraz yürek ister. Hani tamam belki alabilir ama sonuç olarak size 3 iksirlik bir avantaj sağlıyor ve zaten 7 iksir elektrodev atmış. 13 iksir harcıyor. Yani bu sizin tarafınızdan avantaja çevrilebilir. Mezar taşını atalım. Şimdi bir de şöyle de bir durum var. Supercell acaba iskelet ejderleri attık. Supercell acaba hani Cehennem Ejder'ine herhangi bir dengeleme getirecek mi? Yoksa bu sezon böyle mi bırakacak? Bunu da biraz aslında düşünmek gerekiyor. Yani şahsen şu anki gidişatta sanki bir şeyler getirmeyecekler gibi. Çünkü Evrimli Cehennem Ejder'ini beğenmeyen de bir grup var. Ve bu grup oynamazsa da özellikle belki Supercell getirmeyebilir. Zaten Supercell hiçbir zaman evrimlerine aslında ilk zamanlar özellikle nerf getirmek istemez. Neden? Çünkü oradan para kazanacak. Ama böyle oyunda çok büyük bir tepki alır. Oyunu artık bozacak duruma gelir. O zaman yapabiliyorlar. Şimdi Logbait biraz bize sıkıntılı. Yani genel olarak da Tazı Logbait eşleşmelerinde Tazı'nın avantajlı olduğunu görebiliyoruz. Cehennem Ejderi gayet güzel bir vuruş yaptı. Yani iki kat iksiri bekliyorum şu anda. Çünkü ilk 2 dakika gerçekten Logbait'e karşı bir şeyler yapabilmek zor aslında. Orada galiba orayı alacak. Orayı bırakıyoruz artık. Vermeme ihtimalimiz var mı? Güzel, 36 can da olsa orayı vermedik. Hani sonuç olarak oraya bir şey atacak. Şimdi şuraya ben bir alev atmak istiyorum. Şimdi rakibimiz tersten de hataya çıkabilir. Aynen, galiba tersten bir şeyler yapmaya çalışacak. Zaten öbür tarafa aldım diye. Ama ben buradan tazıya atıyorum. Balonu da atacağım. Evrimli çarpmamıza da güveniyorum. Tamam. İskelet ejder orada artık bir şeyler yapsın. Tamam. Şu an ona kilitlendi. Bir şey atmıyorum. Şimdi atacağım. Hemen buraya da alevi de yapıştıralım. Güzel, orayı alalım en azından. Evrimli cehennem ejderimiz de döndü. Mezar taşını buradan atıyorum. Profesyonel oyuncular çok tercih ediyorlar bu hamleyi. Fıçıya karşı güzel bir cevap oluşturuluyor. Ne oldu? O roket neydi öyle? <laughs> Niye öyle bir roket attı? Hemen tazıya çıkalım. Şu prenses yine alevleyeceğim ben. İki kuleye de şöyle vuralım. Gayet güzel. Rakibimiz felaket kulesini şu an attı. Demek ki daha yeni iksiri doldu diyebiliriz. Ama hala rakibimiz önde. Bunu da unutmayalım. Balonu atıyorum. Daha bir şey atmıyorum çünkü roketi dönmüş müydü? Dönmüş olabilir. Roket atabilir. Güzel. Bir vuruş yaptık en azından. Artık evrimli cehennem ejderini kullanabiliriz. Yani evrimli cehennem ejderi aslında biraz zor dönüyor. Onu da söyleyebilirim. Hani dönmesi de birazcık sıkıntılı. Yani çünkü genel olarak evrimli cehennem ejderini ağır destelerde kullanırsınız ve ağır destelerde de bir kartı öyle 3 kere atmak kolay olmuyor. Yani belki böyle maç bayağı uzasa evrimli cehennem ejderini bir defa veya iki defa kullanabilirsiniz. Öyle de bir durum var aslında.
Yani evrimli çarpmayı herhalde iki kere falan kullandık bu maçta ama evrimli cehennem ejderi biraz daha kullanması zor. Ve hani şöyle de bir durum var. Bazen cehennem ejderini mesela saklamanız gereken kartlar vardır. Mesela goleme karşı oynuyorsunuz veya tazıya karşı. Diyorsunuz ki işte ben cehennem ejderini balona saklayacağım. İşte bazen bazı kartlara saklamanız gerekebiliyor ve bu da kullanımınızı azaltabiliyor. Tazı olsaydı elimizde iyiydi aslında veya korumalar. Neyse. İskelet ejderleri ayıralım. Ne oynuyorsun? Bir balon atalım. Fişekçi, evet. Depremle oynuyormuş herhalde. Ona karşı mezar taşımızı kullanmamız gerekecek. Bu arada bir vuruş yapar mı? Çok güzel. Şöyle atmayı düşünüyorum. Bir tane vur. Güzel. Ana kulemizi açtık. Kaçırmadım değil mi? Güzel. Ama orada tabii ki bir tomruk gelecek. Hemen şöyle. Tamam. Güzel. Tamam, oraya vursun. Yine aslında bizim için zorlu eşleşmelerden birisi. Hani tazı oyuncuları genelde böyle fişekçidir, dart goblinidir, prenses gibi kartların olduğu destelere bayağı zorluk yaşıyorlar. Rakibimiz güzel bizi darladı ama şu anda bir atağa çıkmamız gerekiyor. Rakibimiz binicisini de harcadı. Hani rakip atak kartını harcadığı anda evet, tekrardan döndü değil mi? Evet, rakibin güçlü madencisi var. Berbat oynadım biraz, kabul ediyorum. Biraz daha odaklanalım. Yani biraz da böyle sezon başı diye böyle biraz çok odaklanasım gelmiyor. Hani böyle telafi edeceğimiz çok fazla süre olduğu için. Şimdi rakip evrimli fişekçiyi atacak. Hemen şöyle alev topunu yapıştıralım. Buradan korumaları atıyorum. Güzel. Güzel. Bayağı iyiyiz. 3 taca bile gider o combo. Şöyle yapacağım. Yani bir tane vurur herhalde ama en azından şimdilik orayı vermeyiz. 3 taca gitmek sanki daha mantıklı gibi. Çünkü hani bu kulemizin canı da 2070 kaldı. Orayı da savunuruz. Güzel. Yine de ikinci taca da vurmamız güzel olur. Az biraz da vuruş yaptık. Şimdi bakalım. Tamam. Alev oraya şey geldi.
Şimdi burayı bir çarpalım. Buraya cehenneme atıyorum. Evet, orada güçlü madenci bombasını patlatabilir. Hemen buraya bir alev. Hatta ortadan balonu da yapıştırıyorum. Balon. Fişekçi geldi değil mi? Hemen çarpalım. Evrimli çarpmanın bu yönü de güzel. Çünkü tazı oyuncuları genelde böyle fişekçiye, darta zorlandığı için hani evrimli çarpmayla alabiliyorsunuz. Böyle de güzel bir tarafı var. Şimdi hemen burada tazı atmayalım. Maçı kaybedebiliriz. Tamam. Şöyle cehennem ejderini atalım. Güzel. Güzel. Tamam, bir vuruş yapsın. Sıkıntı yok. Yine tazı oyuncuları da hani yeri geldiğinde biraz aslında hasar yemeyi bilmeliler. Tamam. Aleve kazanıyoruz şu anda. Arkadaşlar bir de sezon başı, hani bunu da belirtmek istiyorum. Hani belki sonralarında izleyip veya hani bilmeyip diyebilirsiniz işte hani bu maçlar işte hani bu kadar zor mu falan diye, ama sezon başı olduğu için hani şu an belki oynadığım adam nihai oynayan bir adam veya profesyonel bir oyuncu, bilemeyiz. Neyse, galibiyetimizi aldık, iyi oyundu diyelim. Evet, zorlu bir eşleşmeydi aslında. Ve yine şunu da belirtmek istiyorum. Cehennem Ejderi'nin aslında, hatta evrimli Cehennem Ejderi'nin ya evet efsane iş yaptı, mükemmel iş yaptı dediği bir durum olmadı. Hani <laughs> bunu söyleyebilirim. Hani şu anki maçlarda, hani bu üçüncü maçımız mı oldu tam saymadım. Elektrodev'le oynadık. Bir şeyle oynadık. Neyle oynadık? Logbait'le oynadık. Bir de Binici Deprem'le oynadık. Hani şu an oynanılan desteler de aslında böyle Cehennem Ejderi'nin aman aman iş yapacağı desteler değil. Tazıya da çıkabiliriz. Kötü oldu ya. İskelet ejderleri de harcadık. Bu kart döngüsü olayını yine yaşadık aslında. Yani çünkü hani mesela biniciyi genelde şeyle durdurabilirsiniz ama bu yapıyor Supercell bunu. Bir videomda bunu kanıtlayacağım. Bu arada ağlama amaçlı söylemiyorum. Hani genelde Supercell sadece eşleşmelerle değil bu olayla da bir tarafa avantaj veya dezavantaj sağlayabiliyor. Güzel. Alevi de attık. Yani o ataktan bir şey çıkar mı? Şimdi cehenneme ne atılacak? Cehennem herhalde bir bize böyle şey. Nasıl diyeyim, şampiyon. Hani baktığımız zaman genelde şu ana kadar çok da bir iş yapmadı. Hani ben kötü kullandığımı da düşünmüyorum. Ama böyle aşırı aşırı efsanevi bir iş de yapmadı şu ana kadar cehennem ejderi.
Yani evet, anladığım kadarıyla cehennem ejderi yani hafif destelere karşı bayağı işlevsiz. Zaten bunu biliyoruz ama daha da iyi anladık. Tamam bak bunu eritir. Şu an iş yapabilir aslında biraz. Evet, çarpma geldi. Ne yapacağız ki bunlara? Baya baya zorluyorlar bizi. Cadı sağ olsun. Baya baya sıktı canımızı. Evet, tersten de geliyor. Şöyle mezar taşını atalım ama o kadar fazla adamın böyle alan hasarı var ki. Yani cevap <laughs> veremiyorum. Evet, yani şu an kule fedasıyla gitmeye çalışacağım. Şimdi şöyle tazıya atalım artık. Adam bayağı sıkıntılı. Aman internetimiz gitmesin. Evet, adam mega şövalyeye attı. Şimdi buradan cehennem ejderini evrimli bir şekilde kullanıyorum. Şöyle. Hayır, hayır. Cehennem ejderi çalış oğlum. O cehenneme de böyle tek saniyede eritir mi şimdi? Evet, eritti. Evet, bu anlamda güzel iş yaptı ama cadı sağ olsun. Cadı korumalar. Alevi de attım. Gidemiyoruz. Rakibe gidemiyoruz. Evet, bu maç baya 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 bizim için zorluydu. Yani tam diyecektim ki Mega Şövalye'yi çok iyi eritti. Ama yine sıkıntı yaşadık. Evet, yani bilemiyorum arkadaşlar. Tamam mesela çok güzel eritiyor ama yine de genel olarak cehennem ejderi biraz kolay durdurulabiliyor ya. Hani çok da şu ana kadar beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Yani çünkü meta'ya da baktığımız zaman şimdi önceki sezon evrimli cadı geldi. Tamam bir nerf yedi ama hala kullanılabilir durumda. Bununla beraber zaten Clash Royale'in %70'inin cycle destelerde olduğunu düşünürsek bilmiyorum. Ha benim süt adam desteme karşı iş yapabilir ama genel olarak biraz şüpheli olduğunu söyleyebilirim. Ne atalım? Cehennem atalım şu an. Bakar mısınız? Hep iskeletler, bir korumalar, hep bu tarz kartlar var. Yani böyle tekli kartlar çok kullanılmıyor. Yani çok nasıl diyeyim? Hızlı bir atak yaptı. Biraz da iksir harcadı, hatta vurdu da ama bir atakla geliyoruz. Bakın yine cadı geldi mesela. Bakın cadıya karşı yapabileceğimiz aslında çok da fazla bir şey yok. Hani alev topu evrimi çarpmayla bir şeyler yapabiliriz. Onun dışında rakip bizi çok zorluyor.
Tersten yakaladık ama. Bir vuruş daha yap. Güzel. Önüne iskelet kral gelirse canımız yanar. Hatta onlar öldükten sonra şöyle aralayacak şekilde bir... Tamam. Hafif vuruşlar yapsın. Sıkıntı yok. Korumalar daha iyi bir şekilde aldı. Evet. Yani arkadaşlar şu an aslında gördüğüm kadarıyla metada cehennem ejderini bir antileme durumu söz konusu. Yani herkes cehennem ejderini nasıl antileyebilirim, nasıl cehennem ejderini eritebilirim buna odaklanmış durumda. Şu anda ama gayet güzel çalıştı, yalan olmasın. Şöyle yapacağım ben. Terse de giderse bir tanesi oradan şöyle balonla da bir almak istiyorum orayı. Gitmediler. Tamam, sıkıntı yok yine de. Bir vuruş yaparsak süper olur ama. Bildiğim kadarıyla cadı vurduruyor balona. Şöyle alev topunu da atalım. Alırız herhalde. Güzel. Evet, 8 can kaldı. Hayattaki şansım işte. Alamadık orayı. Mezar taşını yine de atalım. Yani bu maç daha da uzayacak. Evrimli cehennem ejderimiz de döndü. Kraliyet devine karşı bir görmek istiyorum aslında. Güzel bir anda. Ama ilk burada iskelet ejderlerini atalım. Alan hasarına ihtiyacımız var çünkü. Çarpmayı bastım. Yani tazı alsın orayı ya. Bir şey atmayacağım. Şuradan atıyorum ben iskelet ejderleri. Hadi cehennem. Rakibimiz bu arada sol tarafa almadı. Ne olursa olsun alamıyor orayı şu an. Yıldırım atmak zorunda. Evet, iyi oyundu diyelim. Yine zorlu bir maçtı. Ama gördüğüm kadarıyla arkadaşlar özellikle de şu anda evrimli cehennem ejderi konusunda biraz şüphelerim var. Hani çünkü dediğim gibi Clash Royale'de zaten Clash Royale'in %70'i arkadaşlar cycle destelerdir. Hani böyle küçük birimli kartlar mutlaka bulunur ve baktığımız zaman cadı iki defa gelmiş. Bununla beraber yine fişekçi, işte iskeletler, buz ruhu, logbait, işte burada elektrodev yine bizim için sıkıntılı olabilecek bir kart. Hani baktığımız zaman net bir şekilde cehennem ejderinin çalışabilecek hiçbir maçı olmadı. Hani bunu söyleyebilirim. Çünkü adamlar ya çarpma attı ya iskeletlerle yönünü değiştirdi. Hani belki bir tık ben de hatalı oynamış olabilirim ama anladığım kadarıyla arkadaşlar herkes böyle bir şekilde kendi çapında cehennem ejderini antilemeye çalışmış. Bunu gördüm. Hani net bir şekilde cehennem ejderini şöyle çalıştı diyeceğimiz bir anı olmadı. Ha, süt adam destesine karşı iş <laughs> yapabilir ama biz de tabii elektro ejderimizle bir şeyler yapacağız. Hani bizim de öyle bir kozumuz var.
Yani dediğim gibi bu deste kullanılır mı bilemiyorum. Mesela belki genelde tazıcılar çok tercih etmez ama birkaç tane görmüştüm. Yavru ejder kullanan vardı. Hani iskelet ejder yerine. Belki öyle bir şey düşünülebilir. Bilmiyorum. Hani veya daha ağır versiyonuyla yıldırım oklar da düşünülebilir ama hani şu anki versiyonu fena değil ama meta ciddi bir şekilde cehennem ejderini antilemiş durumda. Bunu da söyleyebiliriz. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Yorumlarınızı da yorumlar kısmında bekliyorum. Yorumlarınızı da okuyorum. Bir beğeni atarsanız da çok çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.